Yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleler, basit cümleler, birleşik cümleler, sıralı cümleler ve bağlı cümleler olmak üzere dörde ayrılıyor. Bunları ben size pratik bir şekilde aktaracağım. Şimdi şunların sözcük olduğunu düşünelim. Bir cümlede yüklem bir tane ise, bir cümlede yüklem bir tane ise o cümle ya basit cümledir ya da birleşik cümle. Bir cümlede yüklem bir tane ise içeride bir fiil, fiilimsi varsa, en az bir tane fiil, fiilimsi varsa o cümleye birleşik cümle diyoruz. Bir cümlede yüklem bir tane ise içeride fiil, fiilimsi yoksa o cümleye basit cümle diyoruz. Basit cümle ile birleşik cümlenin ortak noktası tek yükleminin olması. Şunlar sözcük. Şunlar yine sözcük. Bir cümlede iki tane yüklem varsa, bir cümlede iki tane yüklem varsa, o cümle ya sıralı cümledir ya da bağlı cümledir. Bir cümlede iki tane yüklem varsa o cümle sıralı ya da bağlı cümledir. Bir cümlede iki yüklem var, arada virgül var. Bir cümlede iki yüklem var, arada noktalı virgül varsa o cümle sıralı cümledir. Bir cümlede iki yüklem var, arada bağlaç varsa o cümle bağlı cümledir. İsterseniz örnekler üzerinde konuşalım. Ben köy öğretmeniyim, bir bahçıvanım. Köy öğretmeniyim yüklem. Bir bahçıvanım yüklem. İki tane yüklem olduğuna göre bu cümle ya sıralıdır ya da bağlı cümledir. Araya bakıyoruz. Arada virgül var. Dolayısıyla sıralı cümle diyoruz.
Teknolojik uygarlığın bilime dayanmaması, bilimle beslenmemesi düşünülemez. Düşünülemez yüklemini bulduk. İçeriye bakıyoruz, başka bir yüklem yok. O zaman bu cümle ya basit cümle ya da birleşik cümle. Burada bir fiilimsi görüyorum. Şurada bir fiilimsi görüyorum. O zaman bu cümle birleşik yapılı bir cümle diyoruz. Birleşik cümle. Son romanınızda olay örgüsü biraz karışıktı cümlesinde. Karışıktı yüklem, başka yüklem yok. İçeriye bakıyoruz, fiil fiilimsi var mı? Yok. O zaman basit cümle diyoruz. Öğretmenimizin şiir okuyuşunu çok beğeniyorum cümlesinde beğeniyorum yüklem, başka yüklem yok. Yüklem bir tane ise bu cümle ya basit cümledir ya da birleşik cümle. İçeriye bakıyoruz, fiil fiilimsi var mı? Burada bir tane fiilimsi var. O zaman birleşik cümle diyoruz. Yelkenli denizlerin maviliğine aktı cümlesinde aktı yüklem, yüklem tek. O zaman bu cümle ya basit cümle ya da birleşik cümle. İçeriye bakıyoruz, fiil fiilimsi yok. O zaman basit cümle diyoruz. Köyden kente göçmeyi o da istemiyor değil cümlesinde istemiyor değil yüklem. Yüklem bir tane, o zaman bu cümle ya basit ya da birleşik. Fiilimsi var mı diye bakıyoruz. Bir tane fiilimsi var, isim fiil. O zaman bu cümle birleşik cümle. Telefonda sesini işitmiştik, işitmiştik yüklem ama yüzünü görmemiştik, görmemiştik yüklem. Yüklem iki tane. O zaman bu cümle sıralı ya da bağlı. Araya bakıyoruz, bağlaç var. Bu cümle bağlı cümle diyoruz. Bahar erdi güller açtı burada derken erdi yüklem, açtı yüklem. İki tane yüklem var. O zaman bu cümle sıralı ya da bağlı. Araya bakıyoruz. Cümlelerin arasında virgül var. Sıralı cümle diyoruz. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Getirin yüklem. Yüklem bir tane. O zaman bu cümle basit ya da birleşik cümle. Bakıyoruz, fiil fiilimsi yok. O zaman basit cümle diyoruz. Keskin virajlar aşıyoruz durmadan, her tırmanışta bir başka güzellik çıkıyor karşımıza. Aşıyoruz yüklem, çıkıyor yüklem, yüklem iki tane. O zaman bu cümle sıralı ya da bağlı. Araya bakıyoruz, arada virgül var. Bu cümle sıralı cümle.